Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nevin sen kimsem yok dedin ama ablam burada karta yazmışlar.
Kimsem yok demedim.
Ablası Hülya.
Sadece annem babam yok. Binlerce sevenim, hayranım var.
Hülya Hanım öz ablan mı?
Akrabalarım var. Sevenlerim var. Evet, öz ablam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
He, Bekir'e demin.
Rüyasında sizi görmüş. Dedim hayaldi gerçek olsun.
Hayırdır inşallah.
Bir mikrofon verin Hülya ablaya.
Tanıştırayım dedim. Getir.
Mikrofon verin.
Kaptım geldim.
Hülya abla hoş geldin.
Hayırdır inşallah.
Bir mikrofon verin Hülya ablaya.
Hayırlara vesile olsun.
Nasılsın Seda Hanım?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sizi gördüm rüyamda. Buraya gelmişim. Dedim gideyim göreyim Seda Hanım. Sizi izliyorum her gün. Çok seviyorum sizi Uğur Bey'i.
İyi yaptı. Sağ olun.
Eksik olmayın inşallah.
Rüyan çıkmış oldu.
Öz
Evet. Öz
Evet, özüz.
kardeş misiniz? Aa harika ya.
kardeşiz, evet. <laughs> Benzemiyoruz hiç.
Babama daha çok benzer o.
<laughs>
Annem beyaz tenliydi, babam esmerdi. Ona benziyor daha çok.
Siz de güzelsiniz tabii de Nevin çok güzel.
Sağ olun, eksik olmayın. Evet.
Renkli gözlü falan. Siz de renkli gözlü müsünüz?
Değilim, değilim.
Ha.
Balıkesirler, benim annem eşi gözlüydü. Balıkesirlerin şöyle Seda abla, 5K'sı meşhurdur. Kızlarının güzelliği, kolonyası, kavunu.
Evet.
Hep böyle oraya bakanlar falan geldi, hep böyle bizi takdim ederlerdi. O, hani hatıra olsun diye.
Maşallah.
Peki tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz siz de.
Tamer Yiğit ayrıca sanatçı Balıkesirli.
Evet. Kulakları çınlasın.
Cevherler çıkar bizim oradan sanatçılar.
Evet nedir? O Pıtırcık.
Biz durmak yok, yola devam diyoruz ve beraberliğimizi devam ettiriyoruz.
Pıtırcık Musa'nın eline geçmiş.
Evet.
Evet, Pıtırcık. Bizim çocuk hayranlarımız da var. Hatta dün akşam karşılaştık, iki tanesi birlikte şarkı söyledik.
Durmak yok, yola devam.
Evet.
Ama Şenol açıklama yapmak istemiş.
İstikrarlı bir şekilde beraberliğimize devam ediyoruz.
Evet.
Şenol açıklama yapmak istiyor.
Şenol yapsın basın açıklamasını, ben de yapayım.
Şenol gel. Yapsın mı tatlım? Verin mikrofon.
Yapsın, benim gocunacak bir yaram yok.
Oğuz getir anneciğim.
Yapmak istiyorsa yapsın yani.
Ha takılıymış,
Gel
Ne oluyor?
takılı.
Şenol.
Tamam pardon.
Hoş geldin Şenol.
Ne açıklayacağına bağlı.
Çok şaşırdım. Olumsuz bir kararımız bizim yoktu.
Bir dakika dur dinle.
Nerelerdeydin şimdiye sen? Birkaç gündür yoktun ortada.
Ben yüzme dersi veriyordum. Çok yoğun çalışıyorum yaz dönemi olduğundan dolayı. Her gün üst üste dersler var, programlarım var.
Hı hı.
Beni anlayışla kabul etmesini beklerken başka birine talip olmuş, başka biriyle çaya çıkmış. Bu tamamen benim iznimin dışındadır.
Biri değil
Nevin ama geldi, Şenol
Şimdi
Musa.
olmadı dedi.
ben yalnız şöyle bir konuya açıklık getireyim. Yüksek müsaadelerinizle. Ben normal hayatımda, günlük yaşantımda daha çok başarı ve sanatıma odaklanmış bir şekilde bir hayat felsefem var. Erkeklerle çok fazla samimi kurmayı sevmiyorum kişilik olarak.
Ne dedin? Mikrofon nerede? Ne?
Çok fazla samimiyet kurmayı sevmiyorum.
Sanat yok ki de sanat yok ki başarı da olsun. Karar anını vermeden
İşte büyük insanlar konuşur, konuşur. Büyük insanlar konuşulur.
adamı yarı yolda bırakıyorsun. Ondan sonra ne söyledin? Dedi ki benden izin, özel izin almış. Özel izin mi aldın sen Nevin'den?
Bak sen Nevin'le her şeye atlıyorsun.
Ben
Bak İpek nasıl bozuldu bak.
Bir şey söyle. Nevin'den özel izin aldın mı sen? Tövbe estağfurullah. Nevin'den özel izin aldın mı?
Anlamadım diyor.
İlham abi.
<clears throat> Gidelim ya.
Kapat telefonu.
bak, şimdi şöyle, ben programa katılamayacağımı, yani Dün katılamayacağımı söyledim.
Tabii.
Ayrıca da ben size bir sürpriz yapmak istedim. Ben size nişan hediyesi almak için buraya gelemedim. Ve nişan hediyesini de aldım.
Teşekkür ederim.
Bak yanımda.
Teşekkür ederim.
Onu da takmadan olmaz.
Ama Nevin...
Nevin söylüyor ki de sanat ve
Evet.
Nişan hediyesi altın mı?
başarım var.
Ne o?
Nişan hediyesi.
Sanatın yok ki de başarı olsun.
Efendim nişan.
Şenol gel şimdi sonra gel şurada dur.
Sonra mı efendim?
Sen işine bak şimdi.
Tamam.
Sahne aldığım bir yer varsa inan ki en önde ben oturacağım. Hani nerede?
Seni asla güvenlik almaz içeriye.
Bak ben sana ama yok.
Asla. Öyle bir hayale kapılma.
Ya yok ama sahne aldığın yer yok ki.
Sakın. Oranın da enerjisini düşürürsün. Zevksiz. Vallahi hiç zevksizsin. Şu anda bakıldığında.
Kız buraya çıkınca niye oradan laf atıyorsun yine?
Aynen.
Ama diyor ki bak durmadan.
Bak yanındaki bozuluyor diyorum.
Hazımsızlık sendromu. Böyle erkekler yok mu toplumda?
Telefonun çalıyor bir taraftan.
Kadınların yeteneklerini, başarılarını kıskanan. Sen de onları temsil ediyorsun.
Nevin.
Bekiroviç.
Nevin.
İçinde ukde kalmasın söyledi.
Evet.
Söyle. Hayırdır?
Bak şimdi bunları kullanmayalım.
Savaşmaya.
Çünkü sen otokontrolünü sağlayamıyorsun Nevin. Yani eğer öyle bir
Sen kaçtan biz ilkokuldan terk.
Şey yorum istiyoruz.
Yok yok.
Normal yorum. Ay telefonundan bir adam bir şey yapamıyor ki.
Nasıl?
Şenol meselesi ne olacak
Kendisi de pek normal olmadığı için
Ay İpek Allah
Şenol?
yorumu da normal olmaz onun.
sana da hakikaten sabır versin yani.
Ama dur. İpekova.
Evet.
Evet, Şenol meselesine gelelim önce.
İpek niye müdahale edemiyor sence?
Ben de demiyorum, o da demiyor.
Pasif kalıyor işte. Pasif savaşçı kadın ruhu taşımadığı için pasif kalması çok normaldir.
Pasif mi diyorsun? Pasif mi kalıyor?
Bu konuyla ilgili başka yorum yapmak isteyen yok mu?
Hadi.
Benim düştüğüm hali
Nevin bana mı
Niye
düşünemiyor musunuz?
diyorsun?
kavga ediyorsunuz?
Bir saniye, bana mı pasif diyorsun? Sen kendini aktif mi zannediyorsun?
Evet, burada aktif.
Basit basit hareketlerde bulunuyorsun, bana pasif diyorsun.
Hareket olarak basit diyelim.
İstemiyorum. İkinizi sırf izliyorum.
Yorumlarınız da çok basit.
Zaten burama kadar geldi.
Yorumlarınız da basit.
İkiniz de yani beni çok sıkıyorsunuz. Şenol Bey çok teşekkür ederim hediye için.
Yorumlarınız da çok basit.
Senin getirdiğin hediye zaten emanetti.
Dur bir dakika.
Yolda giderken o kişi peşimden koşturup geri aldı hediyeyi.
Demek ki tam gerçeğini hak etmemişsiniz demek ki.
İnşallah Şenol seninkisi öyle bir hediye değildir.
Tamam sonra Şenol, Şenol bırak.
Seninle de fazla muhatap olmak istemiyorum artık.
Ben de olmak istemiyorum. Hep siz atıyorsunuz ortaya kendinize.
Çünkü bir böylesin, bir böylesin.
Evet, muhatabımız birazdan belki olursunuz. Biraz ümide kapılın siz.
Şenol'a söyleyeceğini söyle, Şenol şey yapsın.
Şimdi şöyle Seda abla dün dedi ki Şenol, şimdi Bekir de haklı yani. Dün dedi ki biz Şenol'u sorduk. Ne oldu? Dans edecektik, yarışma yapacaktık diye. <clears throat> Şenol benden izin aldı bilmem neler dedi. Çocuğu şey yaptı yani bence.
Ne yaptığını biliyor musun?
Bayağı bir rencide ettin yani.
Ben açıklayayım isterse konuyu.
Olumsuz bir kararınız olmadan Musa'ya çıktın.
Konuyu açıklayayım. Siz gene kıskançlık sendromuna girdiniz her zamanki gibi.
Hayır. Şimdi doğru doğruya Nevin.
Evet, aynen öyle.
Ama İpek Hanım bilmediğiniz çok şey var.
Hepimizde göz var.
Bana anlattığı için ben bu şekilde çıktım. Yoksa
Şimdi ben
Senden alakası yok Musa'cığım.
ben de
Senden alakası
bir dakika bir siz
Cuma'dan beri bize laf atıyor.
Hayırdır?
Biz hazırlandık hatta yarışma için, değil mi? Öyle değil mi? Şimdi dün bir Şenol'u sorduk. Dedi ki yok işte Şenol benden izin aldı da bugün işte gelemiyor da yarın gelecekti.
Evet, çünkü ben saygı duyulacak bir kadınım.
Biz zaten dünden şoktayız. Çünkü sen süper bir şoksun.
Saygı duyulacak bir kadınım. Evet, ben şok etkisi yaratırım insanlar üzerinde.
Nevin.
Peki senden izin aldı.
Çok doğru söyledi bak, iyi bir tespit yaptın.
Karar anı bitmemiş. Karar anını vermeden neden Musa'ya talip oldu? Zaten Musa sana talip.
Sen niye derdine düştün bunun? Hayırdır?
İşte adamı bak, onun için Ahmet Şükrü'yü önce de 15 gün önce uyardım Ahmet Şükrü.
Derdine niye düştün sen?
Dedim Alanya'ya gidersen ilk tesis. Çünkü Şenol'u bıraktığın gibi.
Ben seçmem, genelde seçilirim. O yüzden hazımsızlık sendromuna girmeyin.
Şenol'un söyleyeceğini söyle, Şenol gitsin.
Şimdi ben erkeklerle günlük hayatta çok fazla samimiyet kurmayı sevmiyorum. Yani işim gereği tabii ki muhatap oluyorum. Ama burada yönetmenlerimiz gözetimi altında görüşmelerimi yapıyorum. Biz tanıma aşamasındayız. Hani bir kızı 1000 kişi ister, bir kişiye nasip olur derler.
Evet, tabii ki.
Ve onların gözetiminin dışı, yani bu loca görüşmelerin, VTR'lerin dışında asla görüşmüyorum hiçbiriyle.
Tabii ki.
Ama buradan birkaç kıza mesaj attığını gördüm. Ben bazı çizgilerim, sınırlarım vardır.
Şenol mu? Mesaj atmıştır kızlara, Nevin haklı.
Prensipli bir kadınımdır. Böyle samimiyetten hoşlanmam. O yüzden böyle bir karar aldım.
Her şey bilgisi dahilinde olmuştur.
Kendisine mutluluklar diliyorum Şenol Bey.
Bilgisi dahili dışında hiçbir şey olmamıştır. Biz beraber, hep beraber iftardan sonra bir çay içelim dedik ama hep beraber toplanalım dedik. Bunu kendisi de biliyor. Ben hatta dün gelemeyeceğimi kendisine de söyledim. Ben gelemediğim halde başkasıyla çaya çıkması beni şaşırttı. Çünkü benimle ilgili olumsuz bir karar vermedi. Bir olumsuz bir durum da yoktu.
Ama ben böyle çok fazla şeyi sevmiyorum. Kadınlarla hani samimiyet, laçkalaşan ilişkileri sevmiyorum. Seviyeyi korumaktan daha çok özen gösteren bir yapım var. Ben hoşlanmıyorum. Yani benim de talipken neden başka kızlara mesaj atıyorsun? Gereksiz şeyler bunlar. Özgüveni yüksek erkeklerden hoşlanıyorum ben.
Biz hep beraber buluşacaktık, çay içecektik diye.
Özgüveni yüksek, kendinden emin, dik bir duruş sergileyen erkekler daha çok tarzım. Çünkü ben de öyle bir karaktere sahibim. O yüzden Musa'yı tercih ettim. Sana da hayatında mutluluklar diliyorum. Bu kadar basit.
Ama ben biliyorsunuz ki biz sizinle görüştüğümüzde, konuştuğumuzda beraber çalışmalarımız olacaktı.
O kadar üzülecek bir durum yok. Bir kızı 1000 kişi ister, bir kişiye nasip olur.
Demek ki bunlardan vazgeçtiniz. Onun için.
Öyle bir şey yok, yok. Nevin'ki hayal mahsulü. Nevin sana dedi ki, dedi birbirimizi çekeyim.
Bizi kandırıyor mu yani?
Yani sana neler anlattı kamera arkasında, dedi ki
Bizim kalbimizle mi oynuyor demek istiyorsunuz?
Ha niye kalbiyle oynasın canım?
işte biz
Yani öyle bir durum hissettim ben buna.
Ama sen başkalarıyla mesaj atarsan kızın da
hani sen sanatçıydın, o
Aynen.
istemez, kız haklı.
da sanatçıydı, biri dans öğretmeni, biri ses sanatçısı.
Gururlu bir kadın böyle davranır. Her gururlu kadın gibi tepki verdim kendimce.
Kızın fikri değişmiş yani.
Yani yalnız benim iş dolayısıyla benim işim insanlarla. Ama insanlarla ilişkilerimde, selamlaşmalarımda aşkı karıştırmıyoruz.
İşte aşkı karıştırmayacaksın. Bir.
Öyle bir şey yoktur.
Karıştıranlar da benim yanına yaklaşamaz. İki. Anlatabiliyor muyum? İlişkilerde seviyeyi korurum her zaman. Bu da üç. Samimiyetten hoşlanmıyorum ben. Yönetmenliğimiz gözetimi altında görüşmeleri yaparım. VTR dışında asla görüşmem.
Bu kadar.
Tamam.
Ama beraber bir olumsuzluk bir şeyi açıkladıktan sonra sizi beklerdim.
Nokta. Nokta Şenol Bey. Noktayı koyuyorum. Son noktayı koyuyorum. Mutluluklar diliyorum hayatınızda.
Peki Şenol'cum şöyle alalım.
Peki.
Fikri değişmiş Nevin'in.
Hayırlısı olsun.
Dolayısıyla buranın dışında görüşmediğinize göre fazla da abartmaya da gerek yok. Yani Tayfun'la Özlem'e bakıyoruz. Gayet mutlular, gayet mutlu bir tablo sergiliyorlar. Bunun dışında da arkadaşlarımızın eşliğinde görüşüyorlar, ediyorlar. Nevin'in seninle böyle bir görüşmesi olmadığı için hak veriyoruz. Bazı şeyler kafasına takıldığı için Musa da ona talip çıktı. Musa da karar kıldı. Evet, Bekir bir rahat verse bir...
Ben de onu diyecektim abla, eğer izin verirsen ben de artık konuşmak istiyorum.
İpek sen niye moralin bozuldu? Ne oldu tatlım?
Çok etkileniyorlar onlar böyle şeylerden.
Ya bir karışmasana Nevin.
Bir dakika.
Sen de Bekir artık konuşursan vallahi billahi atarım yüzüğü.
Neden kırılgansın? Biraz güçlü bir kadın sergile biraz karşında.
Ya konuşma
Bekir'e mikrofon ver.
Çok kırılganlık hoş değildir yani.
Nevin. Nevin konuşma. Oyun bozucusu.
Bekir al mikrofonu.
Hiç dürüst değilsin.
Ablası da çok kızıyor oradan bu durumlara.
Anlamlı konuş da yalnız konuşurken.
Bana ne, ben de ablamı çağırayım o zaman. O da bayağı bir kızar.
Anlamlı konuş. Anlamlı lütfen aileme bak, daha önce ölmüş annemle ilgili yorum
Ama şimdi burada
Sen önce konuşmayı
yaptınız. Lütfen.
Nevin'in suçu yok
öğren.
Benim annemi ölmüş annemin arkasından yorum
ki burada. Bekir oradan laf söyledi.
İyi.
yaptınız. Lütfen bana bak, beni binlerce insan seviyor.
Atma, atma.
Ben sanatçı olduğum için binlerce insanın kalbine yerleştim.
Ne alaka ya? Bana ne senin sanatından?
Bir erkeğin kalbini her kadın fetheder.
Ha, dün şeyden bahsediyordun.
Milyonlarca kişinin kalbini herkes fethedemez.
Yok Taksim'e gitmişsin de hayranlarım.
Bunları da
Ay
Ben o videoyu
sanatçı deniyor.
tek tek konuşun ayol.
izledim Nevin'cim.
Senin mesleğin neydi pardon?
Tek tek konuş Nevin.
Mesleğin?
Kestaneciye gittim. Mısırcı değil, kestaneciydi o. Hatta gittin işte
Hayranımdı. Hayranımdı.
Nevin bir bekle dur.
oynayacaksan gel. Değil mi? Falan filan hepsini anlatmayayım derken çocuğun bilmiyor diye.
Bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim ama.
Yalan söylüyorsun.
Göstersene videoyu.
Çok güzel bir
Bekir niye
Çok büyük bir
VTR'ydi.
uyuyorsun?
sanatçısın.
Çok güzel bir VTR'ydi. Ben
Sen
Bekir gene uyuyor.
şiddetten her zaman kaçınan bir insanım.
2,5 saat.
Lütfen sözlü olarak insanları
Ayrıca benden uğraşmayı bırak artık. Sana ne?
Nevin.
rencide eden yorumlar yapmayın. Biraz daha saygıya davet
Sen rencide ediyorsun.
Nevin bir sussana Nevin dur.
ediyorum size.
Bana hakarette bulun. Evveli gün bana neler dedin sen?
İpek Hanım, ben
Seviyeyi koruyalım lütfen.
bir saniye sakin.
Ama seviyemi yine bozmuyorum.
Haddinizi aşmayın.
İpek.